Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle orkide çiçeğimi paylaşıyorum. Çok güzel açmış, süper. Işıka karşı ama güneşi pek sevmiyor. Bakımı da çok kolay arkadaşlar. Haşladığım yumurtanın suyunu veriyorum. Arada aspirinle su veriyorum. Sade su veriyorum. Yapraklarını limonla siliyorum parlak olması için. Çiçekle uğraşmayı seviyorum yani. Çiçekleri çok seviyorum. Bakar mısınız şu güzelliğe maşallah. Güzellikler hanenizden eksik olmasın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.